Şimdi buradaki arıya kat verdim. Ee, geçen bayramda geldiğimde arıdan iki tane paket yavru alıp başka bir arıya vermiştim. Hatta hatırlıyorsanız şurada bir yalancılayan bir kova var. O yalancılayan kovana vermiştim. Ee, oradaki ana arıyı güçlendir, güçlendirsin diye. Yerine de iki tane temel petek attım. Temel petekleri şişirmiş, kabartmış hepsini. Şöyle larvaları koymuş. Pamuğa doğru gidiyor. Yani pamuk balına doğru. Dışarıdan nektar da geliyor. Arı güzel. Tam sevdiğim arı, şöyle iri olan büyük arılardan. Bazı arılar var küçük küçük minik minik. Petekten de kaynaklanıyor olabilir ama e, bazı arıların ırkı büyük. Bu Adana'daki karniyol arının yavrusuna, anasına. Şöyle bir iki tane daha yavrusuna bakalım. Kızlar bir durun. Evet, paket yavrusu bu şekilde kemeri oluşturmaya başlamış. Güzel bal geliyor dışarıdan. Evet, bu şekilde yeni doğan bölmelerden iki tane paket yavru almama rağmen kendini geri toplamış. Devam ediyor. Bir çıta daha çekelim. Evet, bu da bir diğer çıtası patlamış buradaki paket yavru. Kemerli. Bu arının güzel yanı hem kemer yapıyor hem aşağı yavruyu yapıyor. Ee, bu patlamak üzere zaten, bunu kata alacağım. Alt tarafa bir tane daha temel petek atıp kovanı kapatacağım. Burası sökülmüş. Büyük ihtimalle larvalıdır. Ee, kattan da devam edecek arı.